Günaydın arkadaşlar. Bugün sabahtan kalktım, erkenden yemeğimi yapıyorum. Güzel bir Brüksel, Brüksel lahanasıyla karşınıza geldim. Haydi şimdi tarife geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, bugün Brüksel lahanası yapıyoruz. Bir adet soğanımızı doğradık, tenceremize aldık. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı atıyoruz. Şimdi bunları azıcık soteliyoruz. Bir tane tavuk göğsümüz var. Kuşbaşı doğradık. Hazırladık bunu da. Şimdi yapımına geçiyoruz. Soğanlarımızı iki dakika kadar kavurduk arkadaşlar. Şimdi tavuk göğsümüzü atıyoruz. bir iki dakikada beraber pişireceğiz. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Arkadaşlar kış mevsimi geldi. Artık yemeklerimiz kışlık sebzelerden yapmaya başladık yemeklerimizi. Güzel, harika bir yemek. Herkese tavsiye ediyorum. Vitamini bol bol içinde. Etlerimiz ve tavuklarımız ve soğanımız kavrulduktan sonra bir kaşık da biber ve domates salçası karışık olmak üzere katıyoruz. Salçanın kokusu çıkana kadar bunu da böyle bir harmanlıyoruz.
Bir çay kaşığı da toz biber atıyoruz arkadaşlar. Ayıklayıp güzelce yıkadığım Brüksel lahanam var. Şimdi bunları da atıyoruz içine. Rengi dönene kadar beraber kavuruyoruz. Arkadaşlar Brüksel lahanasını fazla kavurmaya gerek yok. Çok fazla kavurursak etiyle soğanıyla beraber kabuklarında çıkmalar olabilir. Şimdi hemen şöyle suyunu döküyorum. Buna fazla su da eklemeye gerek yok. Bir bardak su yeterli. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Çok güzel pişiyor. Bu yemeğimize çok kepçe kaşık sokup da karıştırmamak lazım arkadaşlar. Şöyle ara sıra sallayarak pişirirseniz daha güzel olur. Kısık ateşte kapağını kapatıp kendi buharıyla, çok az su koyduk zaten. Böyle pişmeye bırakıyoruz. Çabuk pişen bir yemek. Pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Ocağımızın altını kapatalım. Hemen doku testine geçelim. Şöyle.
Şöyle yemeğimizi arkadaşlar şöyle kontrol edelim. Şöyle çok güzel lokum gibi pişmiş. Şöyle. Harika. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Bu size akşam yemeği için bir öneriydi. İnşallah yapar denersiniz. Afiyet olsun.